Sakte yepyeni videoyla karşınızdayım efendim. Aktan gelsene oğlum.
Geldim ya.
Ha?
<laughs> Baka girmiyor.
Gelmedi. <laughs> Neyse. Ben bunu seçiyorum.
Nerede?
Arkadaşlar biliyorum yeni oyun bulacaktım. Maalesef bulamadım.
Knockout. Knockout maçı knockout.
<laughs> Arkadaşlar oyun önerilerinizi yorumlara yazın lütfen.
Götünü.
<laughs> Yani hadi.
Allah rızası için ya.
<clears throat>
Şansın knockout.
Başlattık ya sana.
Elim kaymış yemin ediyorum.
<laughs>
Şöyle. Niye Karıl aldım ben Karıl?
Carl.
Karıl.
Çıkarttığım sese bak. Kanka dur dur vurma. Al kanka ya o kutuyu. Kanka dur dur. Onu almamız lazım o Spike'ı. Al onu. Al al.
Al amına koyayım.
Kanka. Dur kanka. O alamaz seni, alamaz. Kanka sadece dikkatli davran. Alamaz. Beni bekle, beni bekle.
Orta başı.
Ona gitme ya. Gitmesene. Bir saniye daha bekleyemedim ya. Nasıl ya?
<laughs> Ne oluyor?
Sana gitme diyorum kanka. 5 eksi yedim ya. Hayır ya.
Ne oluyor lan?
Çıldırttın lan beni.
Değil mi? Doğru. Lan videodayken daha saygılı davranman gerekiyor.
Eksi eksi yok. Naz bir git lan.
Ne oluyor?
O ne küfür. Sen ne diyorsun? Ben ne yapıyorum? Yavaş.
Saygısızlık.
<laughs> Kutuyu kıramıyor bir saat çocuk. Ben yardım ediyorum.
Aha, tabii bir mermim olduğu için BA gibi BA.
Aa, senin bir B gibi şey mermin mi öyleydi?
Savaş Tura ama fazla bile.
Şimdi hatırladım lan.
Tura
Hayır.
Kali fazla kali.
Hayır. Kaç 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 kaç.
Kali fazla çali acı bacı.
Kanka saçma sapan şey deme. Bu arada sesin çok gidebilir benim de. Çünkü ses hacmini birazcık yükselttim. İnşallah sesimiz geliyordur.
Azdi fali taştı kali. Faşı taki
<laughs> Ne dediğin hakkında bir şey anladıysam ne olayım kanka bileyim mi?
faşı tada inni. Alololile.
Ya kil çal bu.
Lan asist yazmıyor.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Bu PUBG mı oynuyorsun?
<laughs> Evet kanka. Neyse ikinci maç.
Ha var ya manyak değil.
Kanka 20 rütbe yaparız inşallah bunu. Çünkü 19 rütbe. 60 kupa falan ya lazım.
Şok.
Kanka gel ya, kutu kutu. Onu sen al. Tamam mı?
<laughs> Kafam karıştı.
Bunu da ben alayım.
Bono.
Ne?
Yok bir şey.
Nani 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 nani
Hayır. Lan korktum. Ananı. Hayır. <laughs> Ya kanka ya. Hadi gel.
Fazlı çali fazlı çali aşti kali Allah bilani hadi kali kanli fani anni cani ani fakidaki zarti şasti gayri aşi karti faşti korti canini nafsi hadi kardi ananı nano.
<laughs> Kanka delirdim. Kanka al onu, alırsın, alırsın. <laughs> Ya sus ya. O nasıl bir şey? Ya hayır ya. Kanka <laughs> gel daha ya, bebek gibi oynama.
Karıl bebek zaten, karıl bebek.
Charles girsin gözlerine.
<laughs> Karıl bebek zaten.
Kanka dur, sakın dalma. 3'e 2'ye falan düşsün.
Tanıyım.
Kanka 2'ye falan düşsün. <laughs>
Allah belanı.
Alırsın. <sighs> Alamasaydın ne olacağını biliyordun. O sırada ben. It's so so fucking hot. I know. Kanka alırsın onu, alak. Gel gel bunu alalım. Ya kanka bir sus da.
Tamam. <laughs> Ne yapıyorsun?
Şunu alak ya.
Abi özür dilerim.
Niye onu almıyoruz? Sen gidiyorsun başkasına dalıyorsun.
Kırmızı doktor.
Dalmasaydın alıyorduk ya. Neyse. 7 artı buradan. 20 rüt yapacağız bunu bugün arkadaşlar.
İnşallah.
Karlıyı değiştirirsen mi? İstersen.
Karlıyı değiştirmeyeceğim.
Değiştirmeyeceksin. Tamam. Kanka onu sen al, ben bunu alayım.
Çünkü zaten ve sıfır kupaydı. Küpe Sıfır kupaydı.
<laughs> Küpeydi. Aynen kanka, sıfır küpeydi kanka, küpeydi.
<laughs> Küpe.
Doğrusu zaten öyle olur.
Küpe.
<laughs> Aras kargo kanka.
Aynen öldüm. Salak. Oha! O ne lan?
Kanka.
En uygunu o muydu?
Oy.
En uygunu bu mu?
Vallahi bu uygun değil, ben sana uygun söylüyorum.
Kanka ya hayır ya. Bak lan.
Ne var?
Daha demin güzel oynuyordun. Ne oldu sana? Niye yanımdan ayrı oynuyorsun?
Bana ne? Lan canım bir onu kodum öl öl.
Geldim abi.
Ne kodumun çocuğu.
Bazı bir şey ki.
Kanka gel.
Yarın okul var. Puh. Çaktın mı bir tane?
Çaktım kanka.
Çaktım bir tane. Al bakalım çocuk adam.
Kanka ya hadi alırsın birisini. Ama diğerini belki alamazsın. <laughs> Kaç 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 kaç.
Aga.
Oraya gitme. <laughs> Hayır ya.
Eksi mi yedin?
Eksi yemedim. Oh, kurtuldum. Üçüncü olunca eksi yemiyorsun.
Ah.
20 rütbe olsam kanka. Değil.
<laughs> Dilini kıpırdatmadan Gökhan de.
Gökhan.
<laughs> Tövbe tövbe ya. Ne dedirtiyorsun lan bana? <laughs> Ya hayır ya. Gıcık. Bunu ona niye dedirtiyor?
Yemin ederim. Sen onu demen için dedim. Ne?
Aga.
İkiniz
<laughs>
Rico'nun mermisi sekti bu arada.
Evet ya, sekme özelliği güzel de kanka. Karakter kötü.
Çok güzel.
Ananı. Adam deliyor geçiyordu seni kanka.
Düşüyor.
Adam delip geçen şey filminde oynamış.
Gelip geçer.
Öyle bir şey yok ama olsun, götümden uydurdum.
Korona korona. Kobra mı korona mı?
Bro.
Ananı sikeyim. Allah belanı.
Ananı. Aga ben bu karakteri 20 rütbe yapmam imkansız gibi bir şey ama nasıl yapacağımı hiçbir fikrim yok. Hayır. Sessiz ol.
Sinirimi dokun.
Oğlum sessiz ol. Neyse gel gel çık çık, bu karakter olmaz kanka.
Ah bir şey mi?
Abi sus.
324 jeton.
Ben B'yi seçeceğim kanka. Sen güzel bir karakter seç.
Güzel bir karakter. Güzelse Piper. Piper güzel.
10 dakika yapacağız bu videoyu maalesef. Aradığınız kişi şu anda erişilemiyor.
Rico. Rico Rico.
Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Efendim?
<laughs>
İngilizce çeviriyi unuttuk.
Ondan sonra İngilizce bir şey falan diyor. O yüzden ben hiç kimseyi aramadım. Aramak da istemiyorum.
Çünkü hatın yok dostum hadi.
Bunu söyleyemezdin.
Hadi korona nani haydi hadi.
Anana koy hadi kora. <laughs>
Ananı koyayım.
Çikotoko çakano hadi kotoko. Tövbe tövbe.
Fatiko tiki tiki kaka piçiko tokile an.
Al onu al. Ha, al onu bekle. Al onu bekle. Hayır. Al onu.
Abi öl öl.
Öl, öl, öl.
Adam.
Ha. Al onu.
Adam mı ya? Adam değil adam mı?
<laughs> Bana dedin. Ve çoktan bana dedin. Değiştirme hakkın yok. Hayır.
Onu.
Hayır, kaçma. Moment. Kanka alırsın. Alırsın.
Onun.
Bekle kanka, bekle. Beni bir bekle. O iki iki alırsan senin orana öyle bir vururum ki.
Orada dedi arkadaşlar, duydunuz.
<laughs> Oranına bak, oranına yani, o aklınıza öyle şeyler gelmesin, çok ayıp bir şey. Değil mi? Öyle bir şey demedim değil mi kanka ben?
Evet evet.
<laughs> İşte vermeyeceğim.
Arkadaşlar sessiz.
<laughs>
Çaktım. Çaktırmadım sonra niye dedim
Hiç çaktırmadın kanka ya. Sağ ol.
Hocam. Hocam bizi korun burada.
Vahşet görüyorum hocam, vahşet.
Çekmeyin. Çekmeyin bizi. 9 yıkım.
Arkadaşlar bu resimde ne görüyorsunuz? Vahşet görüyorum hocam.
Kanka dur şimdi yavaşlatacağım. Hepsini yavaşlattım.
Geber.
Yok lan bir tanesi. <laughs> Hayır ya.
Oldu torun.
Alırsın. Hayır. Sen doğru yenisin kanka. Yaparsın, canın da olsun. Sıkma sıkma. Sıkarsan malsın. <laughs> Neyse.
Oyuncuyum ya ben. Neyim ben? Oyuncuyum.
Neyse. <laughs> Ay, neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Komik bir video oldu ama sonuna kadar izlediyseniz sizlere çok teşekkür ederim. Beğenirseniz sevinirim.
Furkan'ın olduğunu kanıtlamak için bir like atın.